Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Yeni reytingleri iyi başladı, kötü bitti. Duy Beni'nin fişi çekildi. İşte final tarihi. Star TV ekranlarına getirilen ve ilk bölümleriyle sosyal medyada oldukça ses getiren Duy Beni dizisi senaryosu ve oyuncularıyla dikkatleri üzerine çekti. Zaman zaman liseli öğrencilerin ekrana getirilen tavırlarının yanlış olduğunu iddiası ile eleştirilen Duy Beni için final kararı verildi. Dizinin 20 bölümünde final yapılacağı konuşuluyordu. Ancak yaşanan yeni gelişme hayranlarını heyecanlandırdı. Duy Beni dizisinin final tarihi de belli oldu. Dizinin hayranları büyük üzüntü yaşadı. Başrollerinde Helin Kandemir, Caner Topçu, Rabia Soytürk, Sümeyye Aydoğan, Meltem Akçal ve Burak Can gibi isimler başrolünde yer aldığı Duy Beni dizisi Star TV ekranlarında yayınlandı, kaldırıldı. Yerden de ilk zamanlarda izleyenleri ekran başına kitleyen Duy Beni dizisinin son bölümlerine doğru reytingleri hızlı bir düşüş yaptı. Final yapacağı haberleriyle gündeme gelen diziyle ilgili yaşanan yeni gelişme hayranları meraklandırdı. Duy Beni dizisinin final tarihi. Birsen Altuntaş'ın haberine göre Duy Beni 20. bölümünde final yapmayacak. Ancak eğer yeni bir değişiklik olmazsa 21. bölümdeki performansına göre 22. bölümde bitebilir.